Hollanda'da Amsterdam Belediyesi camilerden LGBT'ye destek bildirisini imzalamalarını istedi. Camilere mektup gönderen belediye, cami yönetimlerinden LGBT bireylerin güvenliği ve bu kişilere yönelik saldırıların kınanması için hazırlanan bildiriye imza atmalarını talep etti. LGBT bireylere destek açıklamalarının yer aldığı bildiriye imza atmaları için cami yöneticileri 17 Ekim'de saat 18'de Belediye Başkanı Femke Halsema ile yapılacak toplantıya davet edildi. Amsterdam Denk Partisi Belediye Meclis Üyesi Seher Khan, Twitter'dan mektubu paylaşarak Başkan Halsema'ya neden Müslümanlar LGBT şiddetinden sorumlu tutuluyor sorusunu yöneltti. Mektubun cami yöneticilerini hayal kırıklığına uğrattığını belirten Khan, durumun belediye meclisinde görüşülmesini isteyeceklerini kaydetti. Denk Partisi'nin Amsterdam Belediye Meclisi'ndeki diğer üyesi Süleyman Koyuncu da bildiriye tepki gösterdi.
Camileri ve Müslümanları potansiyel suçlu olarak göstermesi, Müslümanlara yönelik mevcut ayrımcılık ve güven sorununu daha da derinleştiriyor. Taslak bildiride her ne kadar dini gruplar ifadesi yer alsa da, belediyenin vakit darlığı sebebiyle daveti sadece camilere gönderiyor.